Merhaba sevgili yaylar ve yükselen yaylar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişiye soracağız efendim. Sizi nasıl görüyor? Sizsiz ne durumda? Bunlara bakacağız sevgili dostlar. Efendim sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın sevgili yaylar. Bakalım zamansız zamana bir açılım olacak bu açılım. Anlık enerjileriyle başlayalım. Mevcut enerjilerinde ne var bu aklınızdaki kişi? Nelerle uğraşıyor? Bununla başlayalım. Sonra da sorumuzu soracağız. Abonelerime ve abone olacak olan canlara, etkileşim bırakacak olan canlara niyetle efendim. Evet, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar haftalık burç yorumlarınızı merak ediyorsanız, genel etkilerini merak ediyorsanız, gökyüzündeki olaylar benim burcumu nasıl etkiliyor diye merak ediyorsanız burçlarınızı da yine YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Onların videolarını da çektim, yolladım bu hafta için arkadaşlar. Meraklar için bunu da belirtmiş olayım. Hadi bakalım Bismillah diyelim ve aklınızdaki kişinin mevcut enerjilerinden başlayalım sevgili yaylar. Bakar mısınız? Mektup kartıyla geldi arkadaşlar. Detaylandıracağız, hiç merak etmeyin. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası, ilişki haritası, sevgili dostlar, bir yıllık öngörü ya da tarot açılımı isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Vay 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 vay. Şimdi mektup kartıyla geldi arkadaşlar. Bu kişi resmi bir evrak bekliyor olabilir. Böyle bir süreci olabilir ya da iletişime geçmek istediği birisi olduğundan bahsediyor. Bu aklınızdaki kişi eğer evliyse ya da bir sevgilisi varsa buralarda bir uzaklaşma yaşadığından, bir ayrılık, bir soğukluk, bir mesafe yaşadığından bahsediyor. Hakikatleri gizliyor, maske takmak zorunda olduğunu söylüyor şu anda güncel enerjisinde. Ve yine kendini böyle sıkıştırılmış, engellenmiş, çıkmazda gibi hissettiğini söyledi. Bununla da birlikte acı çekiyorum diyor. Kendim böyle hissediyorum, bu alanlarda acı çekiyorum. Araya soğukluk girdi diyor, acı çekiyorum diyor. Peki. Peki. Devam edelim. Sevgili dostlar, devam edelim. Evet.
Evet, burada bir anda esen rüzgarla böyle savrulduğundan bahsediyor bu aklınızdaki kişi sevgili dostlar. Kafası çok karışmış. Bir labirentin içinde çaresiz, çıkmazda ne yapacağını bilemediği enerjilerde geldi. Yine burada çok fazla hayal kuruyor. Aslında iyileştirmek istediği şeyler var, toparlamak istediği şeyler var. Belki de kendiyle alakalı ruhsal da şifalanma, kalpteki yaraların da şifa bulmasını istediği enerjilerde olduğunu söyledi. Çok fazla cinsel arzu çekim içerisinde tutku çalıştırıyor bir yandan da dedi kartlar bize sevgili yaylar. Devam edelim efendim. Yine buralara. Evet, güncel enerjilerine bakıyoruz aklınızdaki kişinin. Evet, bakın. Burada haç kartıyla psikolojisinin, mental sağlığının çok iyi olmadığını, fiziksel olarak sağlığının çok yerinde olmadığını, acı çektiğinden bahsediyor sevgili dostlar burada. İnanılmaz acı çekiyorum, vicdan azabı çekiyorum dediği durumlar var. Böyle kendine güvenini yitirmiş vaziyette arkadaşlar. Ya da bazen de bu kart bize yurt dışı ile haç olduğu için yurt dışı ile alakalı konuları da verir bazen. Belki de gündeminde kimileriniz için de bu şekilde de olabilir. Evet, barış sağlamak istediği birisinin olduğundan bahsediyor. Burada dengem tamamıyla kayboldu diyor arkadaşlar. Bu yaşadıklarımdan dolayı. Zaten mental sağlığı da bozuk. Dengesini de bulamadığını söylüyor. Aslında köklü hayatıyla alakalı tamamıyla bir değişiklik yapmak istediğinden bahsediyor. Köklü sağlam bir değişiklik yapmak istiyorum. Huzurlu bir döneme geçmek istiyorum dedi. Sevgili dostlar, huzur arıyorum diyor. Daha sağlam bir hayat istiyorum dediği enerjilerde geldi. Bu aklınızdaki kişi sevgili yaylar. Evet efendim. Güncel enerjileri bu yöndeydi. Peki şimdi tarotla sorumuzu soralım sevgili dostlar. Sizi nasıl görüyor bu aklınızdaki kişi? Ona bakalım. Sonra da siz ne durumda buna bakacağız sevgili yaylar. Hadi bakalım sizi nasıl görüyor bu aklınızdaki kişi? Allah Allah, Allah Allah.
Rüzgardan cam da açılıp kapılıyor burada. Umarım sesten çok rahatsız olmuyorsunuzdur. Şimdi sizi nasıl görüyor bakalım. Tılsım asıyla geldi. Güzel. Yaylar zaten böyledir. Onlar felsefi bilge kişilerdir. Değil mi sevgili yaylar? Devam ediyorum. O da sizi böyle görüyor zaten. Detaylandıracağım. <laughs> Şimdi buradan siz hayatınızda güzel böyle başlangıçlar yapabilen, işte sevgili dostlar. Ay birden böyle buraya da bakmak geldi içimden deste altına. Neyse. Güç kartı var orada. Şimdi böyle somut bir şeyler arayan, evet böyle girişimci bir ruh olduğunuzu, işte yetenekli olduğunuzu ama somut sağlam şeyler de aradığınızı söyledi burada. Evet, ermiş kartıyla sizin ne kadar bilge bir kişilik olduğunuzu, ne kadar tecrübe sahibi olduğunuzu, tecrübeli olduğunuzu söylüyor. Ve akabinde burada gerçekten bu kişiyi çok mutlu etmişsiniz arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Yani sizi nasıl görüyor dedim. Diyor ki ben diyor onunla geçmişte çok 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 mutlu oldum diyor. Burada çok güzel vakitler geçirmişsiniz. Kimileriniz için çocuklarınız olabilir arkadaşlar. Kolektif bir durum, lütfen herkes, ay kolektif bir açılım, herkes durumuna göre alsın. Çocuklarınız da varsa çocuklarla da birlikte çok güzel zamanlar geçirdiğinizden bahsediyor. Burada akabinde çok tutkulu, çok heyecanlı bir insan, bir yapıda olduğunuzu söylüyor sevgili dostlar. Yine burada Joker kartıyla devam ediyorum. Evet, yıldız kartıyla gel. Bakar mısınız? Güç kartı elime geldi arkadaşlar. İşte tarotun enerjisi. Görüyor musunuz? Her şey enerji arkadaşlar. Bilinçaltında ne varsa geliyor. Elime geliyor arkadaşlar. Deste altında gördüğüm kart boşuna görmemişim. Çektik. Evet. Şimdi sizin ona çok iyi geldiğinizi söyledi. Gerçekten böyle şifacı bir yanınızın olduğunu, sanki onun böyle yaralarını biliyormuşsunuz da oralara dokunmuşsunuz gibi söylüyor sevgili dostlar. Öte yandan çok cesur, çok güçlü, çok kuvvetli. Gerçekten buradan yani sizin isteyip de yapamadığınız hiçbir şey, yapamayacağınız hiçbir şey olmayacağından bahsediyor sevgili dostlar burada.
Ve kolay da vazgeçebilir misiniz? Yani vazgeçtiğiniz zaman geri dönmeyebilir misiniz? Bundan bahsediyor. Sevgili dostlar, belki de bu kişiden net bir şeyler beklediğiniz belirsizlikler vardı. Buraları bitirmesini istediğiniz bu kişiden diyor ki o diyor net somut şeyleri sever. Yani ona ben bir net teklifle gidemedim. O benden bunu bekledi ama ben bunu yapamadım. Diyor. Belki de evlisiniz, evliliğinizi bir üst seviye çıkartamadı. Yaşadığınız krizlerle kaldı sevgili dostlar. Lütfen herkes durumuna göre alsın burada. Net olamamış, net gelememiş, cesaret edememiş sevgili dostlar. Peki siz ne durumda? Buna bakalım şimdi. Siz ne durumda sevgili yaylar? Bir kere burada alma verme dengesini tamamıyla kaybetmiş arkadaşlar bu kişi. Sürekli bir tartışma içerisinde, bir uyumsuzluk içerisinde, çevresiyle de birlikte yalanlara maruz kalmış olabilir, manipüle edilmiş olabilir bu kişi. İnanılmaz pişman arkadaşlar siz gördünüz mü? Çok fazla pişmanım diyor. Yaşattıklarından dolayı, yaşatamadıklarından dolayı inanılmaz pişman ama ben de yara aldım diyor arkadaşlar. Bakın burada kafası sarılı bu kişinin sembolde. Kolları yara bere içerisinde. Ben de yani yara aldım diyor. Ben de üzülüyorum diyor. Şu anda üzgün arkadaşlar. Bu kişi, devam ediyorum. Siz durumuna bakıyoruz. Ne durumda arkadaşlar? Dengeye gelmeye çalışıyor. Ama bir izole içerisinde arkadaşlar. Bu kişi kesinlikle böyle bir izdiva, bir yüzleşme, bir hesaplaşma içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Zaten mental sağlığı da iyi olmayabilir yine burada. Mecburen gitmek zorunda kalmış olabilir ya da şu anda böyle bir yerleri bırakmak zorunda bu kişi. Bundan bahsediyor. Yani bir yerlerden gitmek zorundayım diyor şu anda. Bundan da bahsediyor olabilir sevgili dostlar. Tam da şu anda an itibariyle. Çünkü bir anlaşmazlık var, uyumsuzluk var çevreyle, alma verme dengesini kaybetmiş arkadaşlar. Öte yandan yalanlara maruz kaldım diyor. Beni manipüle ettiler diyor. Arkasından iş çevrilmiş olabilir. Zaten burada bir sürü pişmanlığı var arkadaşlar bu kişinin.
Evet, dengeyi bulmaya çalışıyor ama şu anda değil arkadaşlar. Çünkü bir izdiva, izole içerisinde. Evet, enerjiler bu yönde geldi. Sevgili abonelerim ve abone olacak olan canlarım, etkileşim bırakacak olan canlarım için şifa kartlarımdan mesaj almak istiyorum. Hadi bakalım ne diyecek bu açılımın üstüne. Öz varlıkla geldiniz. Artık kendini yok sayma ve başkasının da bunu yapmasına izin verme. Kendini sev, başkalarının sevgisini memnuniyetle karşıla, hisset dedi sevgili dostlar. Öz değer varlığınızı hatırlamanızı istiyor. Bu mesaj bu yönde sizler için. Devam ediyorum. Özgürlüğe uçuş dedi. Allah'ım tam da yaylar için ya. Yaylar inanılmaz özgürlüğüne düşkündür, öyle değil mi yaylar? Hoş geldin. Her şeyin bir amacı olduğunu kabul et ve böylece özgürleş dedi size. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sevgili dostlar bir tane daha alalım mı? Utanmanın boğuculuğu dedi. Kabuğundan çık, kendin olmaktan ve isteklerini ifade etmekten kendini mahrum etme. Kimileriniz için de bu mesaj geldi arkadaşlar. Herkes şu andaki durumuna göre alsın. Peki aklınızdaki kişi tam da şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş sevgili yenge yaylar pardon. Hadi bakalım. Hiç kimse fark etmedi ama ben her şeyden vazgeçtim diyor aklınızdaki kişi. Kendi mental sağlığı o kadar kötü geldi ki değil mi arkadaşlar? Hiç kimse zaten beni fark etmiyor ki ben zaten her şeyden vazgeçtim diyor. Devam edelim. Her şey bu kadar kötüyken sen nasıl böyle güzel kalabiliyorsun diyor. Nasıl enerjiksin, nasıl güzelsin ama diyor size. Aldık, kabul ettik. Bir tane de alalım mı? Seni seviyorum demek neden bu kadar zor dedi. Bilmem. Belki bunu size soruyor. Belki de kendi söyleyemiyor arkadaşlar. Evet efendim, açılımımız bu yöndeydi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Kolektife şifa olsun sevgili dostlar. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Başka başka açılımlardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili yaylar.